Kadar, yani yattığı süreyi göz önünde bulundurarak kalan süre olarak mı bunu söylüyorsunuz?
Kalan süre, evet, kalan süre.
Peki bundan sonra bir başka hukuki süreç başlar mı Aziz Yıldırım ve tabii diğer hükümler içinde?
Yani bireysel olarak Anayasa Mahkemesi'ne veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirler ama bu cezanın uygulamayacaktır. Dolayısıyla tekrar söyleyelim, şu an itibariyle yöneticilik sıfatları ortadan kalkmıştır. Ve hapis şeylerin infazlarına, cezaların infazlarına devam edilecektir. Hukuki, yerel hukuk anlamında süreç bitmiş oldu böylelikle.
Yerel hukuk anlamında süreç bitmiş oldu diyorsunuz. Anayasa Mahkemesi seçeneği olabilir mi?
İç hukuku anlamında Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru var ama oraya yapılan başvuru zaten cezayı değiştiren bir başvuru olmuyor biliyorsunuz.
Değiştiren bir başvuru olmayacak. Bu arada Aziz Yıldırım'ın da şu anda Fransa'da olduğunu izleyicilerimize de aktaralım. Yargıtay'ın kararı hakkında onandı. Yargıtay Aziz Yıldırım hakkında verilen mahkeme kararını onadı. Şu anda kendisi de Fransa'da. Alpay Bey, bütün bu sürece 3 Temmuz'dan beri gelinen noktayı, delillerle ilgili tartışmaları, davayla ilgili eleştirileri, işte bu yeniden yargılama ya da Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru sürecini değerlendirirseniz siz bir spor hukukçusu olarak tabloyu nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şunu belirtmek, burada tabii yani yargılamanın özel yetkili mahkemede yapılması nedeniyle bazı tartışmalar vardı. Ancak ben her zaman duruşmalara da gitmiş biri olarak mahkemenin savunma hakkını asla kısıtlamadığını, bu yönde bir tutumun doğru olmadığını belirtmiştim. Bu arada Sayın Aziz Yıldırım'ın yurt dışında olmasının sebebinin de mahkemenin yurt dışı yasak koymamış olduğunu da önemli belirtmek gerekir burada.
Hı hı.
Normal şartlarda bu tür sanıklara yurt dışı yasağı konur. Ancak kendisine mahkeme bunu koymadığı için yurt dışına çıkabilmiş durumda. Şu an dediğim gibi artık zaten spor hukuku anlamda süreç bitmişti. Ceza hukuku anlamda da süreç bitmiş oldu. Şike suçu artık sabit. Yani 2010-2011 sezonda şike yapıldığı kesin olarak netleşmiştir. Hem sportif açıdan hem cezai anlamda.
Peki 30 ay daha cezaevinde yattığı süre göz önünde bulundurularak Aziz Yıldırım'ın cezaevinde yatması gerekebileceğini söylediniz. Burada bu süreç nasıl işler, nasıl uygulamaya konulur, hukuki diğer adımlar beklenir mi? Onu biraz bizi bilgilendirir misiniz o konuda?
Yok hayır, şu an itibariyle kesinleşti. Kendisi hakkında yakalama fezlekesi çıkacaktır. Yurda girdiği anda yakalanarak cezaevine konacaktır.
Şu anda bu karara göre hemen bunun yapılması gerekir diyorsunuz.
Eğer evet, yurda dönmezse de hakkında Interpol aracılığıyla kırmızı bülten çıkarılabilir.